Merhaba arkadaşlar, ben SezenSera, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağmurdan sonra havaların serinlemesiyle sukulentlerim ne duruma geldi, bunları göstermek istiyorum. Evet, bakın buradaki saksım boştu, aralıklar vardı. Ama gördüğünüz gibi sukulentler o kadar büyüdü ki yağmurun yağması ve havaların biraz serinlemesiyle bakın hepsi çok güzel coştular. O kadar büyüdüler ki çok güzel görünüyorlar. Bakın Fantastic Dream, Medusa. Bakın Medusa artık sıkıştı diğer Echeveria türlerinin arasında. Evet, bu saksımı da daha önce göstermiştim. Çok küçücüktü buradaki sukulentlerim. Ama bunlar da bakın ne kadar güzel büyüdüler. Evet, sıcaklar büyümesini durdurmuştu sukulentlerin. Ama hafif yağmurun yağmasıyla hemen gelişim göstermeye başladılar. Bakın. Evet, burada da yine verigatalı joystickler ve pendens. Bakın pendens iştahlandı. Şurada rainbow'um vardı. O sıcaklardan çok kötü oldu. Bakın görüyor musunuz? Alt yapraklar çürüdü ama şu anda orta göbeği iyi gözüküyor. Evet, bakın burada fırfırlı büyük sukulentlerim var. Ne kadar büyüdüler. Artık bunlara bir bakım yapmak gerekiyor. Kışa hazırlamak gerekiyor bunları. Ama şu anda da evimde bir tadilat var arkadaşlar. Evin dış cephelerinde. O yüzden işçiler var evin her yerinde. Çiçeklerimle ilgilenemiyorum. O yüzden böyle biraz bakımsız kaldılar.
Ama en kısa zamanda bunların bakımlarını yapacağım. Evet bakın. Süper bum. Ne kadar güzel büyüdüler. Evet bakın. Şöyle yaprağını biraz çekeyim. Şöyle göstereyim size. Evet artık kış geliyor. Önce çok sıcak gitti ama şimdi havalar birdenbire serinlemeye başladı. O yüzden de kış hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Bakın afralar verigatalı. Evet büyük saksımdaki yine güzel sukulentlerim. Bazılarının kellesini almıştım arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş bebekler veriyorlar artık. Bakın bunun kelle alma videosunu da çekmiştim size. Bakın bu da yavru vermiş yanından. Güzel bebiş. Bakın çok güzel. Evet yine yanındaki saksıya geçelim. Bakın kellesini aldığım yerlerden hep bebekler geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın buradaki bebekler daha da büyümüşler. Bakın çok güzel. Evet. Evet, sukulentlerimiz bu şekilde çoğaltabiliyoruz. Hem çelik alıp kellesini ektiğimizde hem de geri kalan gövdede bakın böyle güzel güzel bebekler vererek bize çoğalabiliyorlar. Evet, şuradaki yine bebeğimi de göstereyim. Bakın. Çok güzel.
Evet, havalar hep böyle çok soğuk olmadan 30 derecelerde gitse inanın sukulentlerimiz çok güzel olacaklar. Evet, burada da arkadaşlar yapraktan büyüttüğüm küçük sukulentlerim artık büyümeye başladılar. Bakın onlar da güzel kendine geldi. Bunlar hep yapraktan büyüttüğüm sukulentlerim. Evet, artık renk almaya başladı echeveria. Sıcaklardan yine çok kötü olmuştu. Bakın hemen buradan yavru vermeye başlamış. Kök vermeye başlamış. Burada da yine Crassula perforata. Bakın bu saksıya aranjman yapmıştım. Hepsi gayet güzel. Geliştiler. Evet, burada da bakın. Görüyor musunuz? Aranjman saksımdaki güzel sukulentlerim. Yine çelik aldım. Diktiğim sukulentler var arkadaşlar. Bunlar da tuttular. Gayet güzel görünüyorlar. Evet, burada da yine aranjman saksımın içerisindeki sukulentlerim. Bunların videolarını çekmiştim sizlere. Evet arkadaşlar, bu sukulentlerim benim ağaç altında olduğu için tabii ki çamın yaprakları düşüyor üzerine, kozalakların. Evet, yine Sedeveria letizia. Bakın. Afra, Tomentosa, verigatalı. Bakın bebeklerle yandan büyümeye devam ediyor.
Evet, gayet güzel. Renklerini bile kendine geldi arkadaşlar. Bakın daha canlı yeşillere bürünmeye başladılar. Evet, bu da verigatalı yine bir türüm. Böyle. Evet, böyle keyifleri yerinde görünce insan mutlu oluyor. Tabii ki dediğim gibi bakın çok büyüdüler. Artık bunların şöyle güzel bir bakım yapılması gerekiyor. Evet, onları da yine uygun zaman bulduğum zaman yapacağım. Evet, bu saksıdakiler arkadaşlar. Videomda kelle alma videosu çekmiştim. Oradan aldığım kelleler ekimlerini de yapmıştım gördüğünüz gibi. Ve burada da gayet güzel köklendiler. Çünkü gayet iyi görünüyorlar. Bakın. Saksım. Bakın. Hep ağaç altındaki şeyler arkadaşlar bunlar. Kozalakların, kuruyan çamların dalları. Sıcaklarda ancak böyle ağaç altında daha az güneş almalarını sağlayarak kurtarmaya çalıştım. Çünkü 40'ın üzerinde, hatta 45 derecelerde arkadaşlar çok sıcaklar yaşadık. Ancak bu şekilde koruyabildim. Evet, bu lavali rozlarım da yapraktan ürettiğim rozlar. Onlar da gayet güzel, bakın geliştiler. Bu türümü bilmiyorum arkadaşlar ismini ama çok güzel bir tür. Bakın şöyle göstereyim. Evet, burada verigatalı Suyon ve krasula türü verigatalı para ağacı herhalde. Evet, pulvinatamı görüyorsunuz. Bakın. Çok güzel renk aldı. Güzel güzel yavrular verdi. Evet, bu da yine bir aranjman saksım. Verigatalı türlerinde olduğu için de güzel bir aranjman saksı. Evet, ayniyumlar şu dönemde arkadaşlar uyku dönemindeler. O yüzden de böyle küçük yaprakları kapanmış durumda. Ve bu da yine karpuz çizgili böyle sinekyo türlerden, tesbih çiçeklerinden. Bakın bu afra. Yine bunun budamasını yapmıştım. Gayet güzel, yine budama zamanı geldi. Evet, şurada çok güzel yine echeveria türlerim var. Bakın. O kadar büyüdüler ki. Bunlar küçük küçüktüler. Ve gayet güzel saksıyı doldurdular. Bu ritom bakın ağacın altında gayet keyfi yerinde. Melakolar bakın. Havortia. Evet, şurada minik minik yavrularını görmüştüm. Size göstereyim. Bakın, görüyor musunuz? Şurada bir sürü yavrular var arkadaşlar. Çok güzel. Çoğaldılar, geliştiler. Yine baldi saksım. Evet, güneşten bakın güzel renk aldılar. Harika görünüyorlar. Bu farklı bir tür arkadaşlar. Bu türümün ismini bilmiyorum ama Yine çok güzel bir görüntüsü var ve yine herhalde büyük bir ihtimalle baldi türlerinden ama farklı. Evet, graptolarım renkleri muhteşem oldu. Bakar mısınız? Bronzeler ve Vera Higgins karışık bir şekilde. Mirinea var burada da, bakın içinde Mirinealarım. Onlar da yine minik minik yavrular vererek bu saksımı güzelleştiriyorlar. Evet, anyumlar dediğim gibi şu anda biraz gelişimleri yavaş. Dinlenme dönemine girdiler sıcaktan. Ama bundan sonra daha da güzelleşirler. Evet, paraguenselerim bakın. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel renkler aldı. Bunun bakım videosunu da sizlere çekmiştim. Evet, son hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın burada da bir ayniyumum var. Gül formunda, yanında güzel yavruları. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın sıcakların şiddetini görebilirsiniz. Gördünüz mü? Ortası tamamen sıcaktan yandı. Evet, buna da bir bakım yapıp şöyle kenarlarındaki sağlıklı olanları şöyle saksıya yenileyip kışa hazırlamam gerekiyor. Evet, tesbih çiçeğim şu anda kendini toparlamış durumda. Mendozalar bakın. Bu saksım da çok güzel. Çok seviyorum. Gayet dolu dolu ve güzel bir saksı oldu. Evet, şöyle aşkın gözyaşını görüyorsunuz. Çok boya gitti. Setoza. Evet, yine bir güzel ayniyumum. Evet, verigatalı kalonşa ve Springtime. Bunun da yine bakım videosunu çekmiştim. Evet, son hali bu şekilde arkadaşlar. Aranjman saksımı da göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzelleştiler ki. Hepsi birbirinden güzel oldu. Bakın.
Evet, bakın. Yine çok güzel bir sukulentim. Şu aynayımı da göstereyim size arkadaşlar. Bu da yine güzel bir tür ve oldukça bebekler verdi. Bakın yanlarından çok güzel büyüyor. Evet, tesbih çiçeğim. Evet, burada da yine bakımını yaptığım güzel bir sukulentim vardı. Ve son durumu bu şekilde. Bakın çok güzel. O da kendine geldi. Evet, burada muz sukulent. Pink Lady'ler. Bakın çok güzel büyüdü, gelişti. Yakut çiçeği. Evet, yine bunun da çeliklerini almıştım. Ve şu anda bu şekilde bakın hep yerine geldi, büyüdüler. Küba kekiğim. Bunu çok seviyorum. Çok güzel kokuyor. Evet, aynıyumlarım yine. Bakın hepsi güzel güzel büyüyorlar. Evet, Letizia'mı arkadaşlar bonsai yapmıştım. Bunun videosunu çekmiştim. Bakın son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Yine aynı şekilde bakın. Bu da. Evet, bu da yine bir melako. Güzel bebekler yanlarından büyüdü, gelişti. Semperlerim. Bakın görüyor musunuz semperleri? Sanki bahar, ilkbahar mevsimindeymişiz gibi. Çok güzel kendilerine geldi. Evet, perlem. Aynıyum kara kızım.
Ve yine sedum türü güzel bir sukulentim. Evet arkadaşlar, bahçemin son durumu bu şekilde. Evet, size yine bir aşkın gözyaşını göstereyim. Görüyor musunuz ne kadar güzel boyattı. Ve böyle gelişti. Evet, bahçemin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Biliyorsunuz abonelikler ücretsiz. Sadece bizi mutlu ediyor. Eğer beğenilerde bulunur, yorumlar yaparsanız ayrıca sevinirim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.